Bademciklerin ameliyatları genel anestezi altında ameliyathanede yapılan işlemler. Eskiden klasik olarak bademciklerin tamamı çıkarılırdı ama son yıllarda bademciklerin kısmi olarak alınması gündemde ve bizim de tercihimiz son zamanlarda bu yönde. Eğer bademcikler tamamen alınırsa ameliyat sonrası süreç maalesef biraz ağrılı ve ameliyat sonrası da bir kanama riski taşıyor. Özellikle ameliyattan sonraki ilk iki hafta bizim için risk dönemi. Ağrıları ağrı kesicilerle kontrol altına alabiliyoruz ama kanama açısından da çok dikkatli olmak gerekiyor. Zaten özellikle bademciklerin çocukluk çağında tıkanıklık oluşturduğu, horlama tıkanıklık yaptığı durumlardaki ameliyatlarında ağrı ve kanama riski yüzünden bademciklerin kısmi alınması tercih edilmeye başlandı. Çünkü kısmi olarak bademcikleri aldığımızda, bademcikleri küçülttüğümüzde kanama ve ağrı oranımız anlamlı bir şekilde azalıyor. Bademcik ameliyatı her yaşta yapılabilen bir ameliyattır. Erişkinlerde de yapılır. Özellikle tabii ki bir kanser şüphesi varsa, bademcikler halen çok sık enfekte oluyorsa ya da boyutları çok büyük olup tıkanıklığa, horlamaya, apneye yol açıyorsa erişkinlerde de bademcik ameliyatları yapılabilir. Erişkinlerdeki farkı yine kısmi olarak bademcik ameliyatı yapılsa da çoğunlukla tamamı alınır ve ameliyat sonrası iki haftalık süreç biraz ağrılı geçer. Halk arasında bademcikler alındıktan sonra enfeksiyonların direkt akciğere indiği, akciğer enfeksiyonu geliştiği ile ilgili bir inanış vardır. Ancak yapılan çalışmalar göstermektedir ki bademciklerin yokluğuna bağlı böyle bir problem ortaya çıkmamaktadır. O yüzden bademciklerin tamamının alınmasının bağışıklık sistemimiz açısından bir sakıncası yoktur. Son yıllarda bademciklerin kısmi olarak alınmasının sebebi geride kalan bademcik dokusunun kişiyi koruyacak olması değil, sadece ameliyat sonrası kanama ve ağrı riskini azaltmaktır. Bademcik ameliyatları sonrası ağrı ve kanama önemli bir problem olduğu için kişinin diyeti önemlidir. Özellikle ılık, yumuşak, asitli olmayan, sert olmayan yumuşak gıdalarla beslenilmesi ilk bir hafta on gün tavsiye edilir. Bu şekilde ağrı daha az olur ve kanama riskinin azalacağı beklenir.